Ana. Ne oluyor lan? Oğlum. Ne oluyor? Ya. Lan ne bu ne? Allah aşkına bir şey. Oğlum bu ne lan? Lan ne oluyor Allah? Lan, Allah. Ne oluyor lan? Oy! Ağız. Buradan parkur. Oğlum ya, burası neresi? Ben nereye düştüm? Şarkı veriyor. O kafasını vurdu. Allah, biz de düşüyoruz. Allah, ben düşüyorum. Ya şu müziği susturamıyoruz mu? Allah, sen yürü git. Sen yürü. Hayır. Öldük. Ya oğlum ya, arkadaşlar haberiniz olsun, Noob'un dünyasına düşmüşüm. Aha. Chapter o ne? O, ne oluyor lan? Aa! Buraya. Buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Obo! Ben neredeyim? Ben gidiyorum. Lan. Vallahi arkadaşlar ben gidiyorum. Ana, o nasıl lan? <laughs> Bu ne lan? Hayır. Gideyim mi lan? Vallahi. Gide hadi. Oh! Hadi. Hadi git. Aa, lol. Lol sensin lol. Yine değiştirmeyseniz. Adam öldü. Adam öldü. Ha, ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Ben de basım. Ha basım. Hadi uçurun beni. Hadi.
Aa! Abi. Oğlum çatıdan düşüyor. O yeşil yer lan. Gidelim bak. Kafasını kırdım çocuk git. Sesimi duyan var mı? O yeşil olmuş lan herkes. Ya. Nerede? Onu. Bak ben şunu merak ettim. Ay git çık çık. Olmuyor. Olmuyor. Kapak açılıyor. Şimdi bir kere onun üstüne zıplamam lazım. Allah öldüm. Oğlum ben gidiyorum ya bu ses nedir? Kötü bir şey olmaz. Ay kaydırak en sevdiğim. Çok güzel. Arkadaşlar sizler de abone olun, bildirimleri açın. Like atın. Abone olun, bildirimleri açın. Gel diyorum. Oh, oh. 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 Ya. Yani arkadaşlar ya bir de şuradan şöyle güzel bir şey olsa. Arkadaşlar son bir şey daha deneyelim. Videoyu bitireceğim. Ay şaka şaka, bu kadar kısa mı olduğunu biliyorsunuz. Ya beni de alın lütfen. Ben donuyor. Donuyorlar. He. Al bakalım. Aa! Ya ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum vallahi, bu şarkıdan da bıktım. Ondan da bıktım. Şundan da bıktım. Arkadaşlar. Ya gidelim. Aa sarı varmış. Arkadaşım hazır mısın? Lan lan lan! Dostum seni çok özür dilerim. Varım. Oh, lan.
Yeter lan. Vallahi şurada bir çık çık çık. Çık, girebiliyoruz mu? Yok ya, giremiyoruz. Buradan giremiyoruz. Pas. Pas. Öyle oldu. Girelim artık. Arkadaşlar ben bunları halledeceğim, siz merak etmeyin. Lan sen misin lan başkanı?